Bugün yurt içinde artık terör varlığından bahsetmiyorsak bu memleketin en uçtaki kalelerinde mücadelesini sürdüren kahramanlarımız sayesinde. Hakkari Çukurca'ya gideceğiz şimdi. Jandarma komandolar sınır hattında nöbetini sürdürürken ilçede değişenleri bölge halkından dinleyeceğiz. Damla Bürçeler'in haberini İhsan 45oğlu görüntüledi.
Hakkari Çukurca, Irak sınırının yanı başındaki ilçenin adı yıllarca terör haberleriyle anıldı. Tarihi, el değmemiş doğası terörün gölgesinde kaldı. Bölge halkı da mücadelesinde bir gün bile yılmayan güvenlik güçleri de çok bedel ödedi.
2011 yılındaki Çukurca baskınında 200'e yakın terörist 8 ayrı noktaya saldırı düzenledi. O noktalardan biri de Jandarma Asayiş Komando Bölüğü'ydü. O dönemde ilçe merkezinde bile hücreleri bulunan terör örgütü bugün yurt içinde barınamaz halde.
Asil Türk milletinin namus ve şerefini, vatanı ve milletin bölünmez bütünlüğünü, sorumluluk bölgelerinde korumakla görevli birliğim, vatan ve millet uğruna seve seve can vermeye hazırdır komutanım.
Jandarma komandolar Irak sınırındaki en hakim üs bölgelerinde teröre geçit vermiyor.
Şu an bulunduğumuz üs bölgesi tam Kuzey Irak sınırının üzerinde bulunmaktadır. Sınırın iç bölgesinde biz jandarma komandoları olarak üs bölgelerini korumaktayız. Sınırımızın dışında ise Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait üs bölgeleri bulunmaktadır. Üs bölgelerini yerli ve milli teknolojik imkanlarımızla ürettiğimiz piyade tüfeklerimiz, keşif ve gözetleme cihazlarımız, muhabere cihazlarımız, zırhlı araçlarımız ve insansız hava araçlarımızla korumaktayız. Şu anda Çukurca'da huzura ve güvene dayalı rahat bir ortam var. Tabii ki bu ortamı yaratmak kolay olmadı. Geçmişte şehit ve gazilerimiz de bunun bedelini ödedik. Bizler de bu ortamı devam ettirmek adına terörle mücadele kapsamında, uyuşturucu ve kaçakçılıkla mücadele kapsamında görevlerimize devam ediyoruz. Vatandaşlarımız bu huzur ve güven ortamını bozulmaması için onlar da artık geçmiş yılları hatırlamak dahi istemiyorlar.
Sokaklara iniyoruz. Verimli tarlaları, çocuk kahkahalarının süslediği çayırları, güler yüzlü esnafı karşılıyor bizi.
Tabii ki çok şey değişti. Biz yaklaşık 10-12 yıl öncesiyle bugünümüzü kıyaslayamayız tabii ki. Hakikaten yatırım geliyor, hizmet geliyor. Jandarma demek, güvenlik demek. Adı üzerinde güvenlik zaten. O bize çok büyük bir huzur veriyor, bir rahatlık veriyor. Eskiden gündüz saat 4'ten sonra mecburen eve kapanıyorduk. Sabaha kadar korkular içinde yatıyorduk. Sabaha sağ çıkar mıyız korkusu yaşıyorduk.
Şu an eskiye göre bayağı değişmiş, huzurluyuz. Allah'a şükürler olsun, her şey normala dönmüş, her şey serbest, her taraf serbest, dağlarımız serbest, ovalarımız serbest.